Online derslere başlayacağız arkadaşlar. O yüzden Zoom'da önemli ayarlar var. Özellikle öğrencilerin bizi vezir de edebileceği, rezil de edebileceği bazı ayarlar var. Ben programı kamerasız başlatmayı tavsiye ediyorum. Çünkü ev hali yani görünmek istemeyebilirsiniz. Mesela ben kamerasız başlatacağım ama bir şuraya bir tıklayayım ben. Start with camera. Yani burada kameralı başlatmak için o boşluğu tıklayacaksın. Kameralı başlatalım. Bakalım ne olacak? Ben bir tıklayayım. Şu an benim ev halim. Misal. Yani öğrenci beni bu şekilde görüyor. Bu da çok hoş bir görüntü değil. Yani o yüzden oradaki yerin tiksiz olması gerekiyor. Yani o tiki oradan kaldırman gerekiyor. Öyle sallayalım. Şöyle. Şimdi buradan kamera zaten kapalıydı. Şuradan End Meeting sağ altta kapatalım onu. Komple çıkalım. Herkesten çıkalım. Şimdi ben buradaki turunculu yerdeki New Meeting'i kamerasız başlatmak için o mavi o tiki kaldırıyorum. Ona bastım. Şimdi ben görüşmeyi başlatayım. Bağlansın. Şimdi 3 tane seçenek var altta. Bizim için önemli olan ders, online ders vereceğimiz için Share Screen ortadaki. Ortadakine tıklayacağız. Ortadakinde biz ekranda ne varsa onu paylaşmaya çalışacağız. Ama şurada bir whiteboard var sağdan ikinci. Oraya tıklarsan sana boş bir A4 kağıdı çıkacak. Ve kaleminle buraları rahat bir şekilde yazabilirsin. Zaten seçenekler yukarıda var. Ne yapmak istediğini, sürüklemek mi istiyorsun, yazmak mı istiyorsun? Mesela böyle biraz karalayayım ben. Ben mousepad'i kullanıyorum. Yani mouse kullanmıyorum. O yüzden mouse kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şuraya ben bir Uğur'u tamamlamaya çalışıyorum. Biraz zorluyor. Alan kısıtlı çünkü. Buradan da silmek istersen clear'dan hepsini silebiliyorsun en üstteki seçenekten. Şimdi bu değil de tekrardan geri döndüm. Share screen'de screen'e tıklarsam masa üstünde monitörde ne görünüyorsa onu öğrenciye aktaracak. Bak şu yukarıda ve aşağıda yani dikdörtgen şeklinde çerçeveler var. Yani açtığım PDF'yi burada çok rahat bir şekilde gösterebilirsin. Aşağı indirdik. Benim hazırda permütasyonla alakalı hazırladığım ders PDF'leri, JPEG resim formatları var. Photoshop'ta hazırladığım. Onlardan mesela permütasyon birinci sayfayı ben açayım. Şimdi ben burada aşağı inip sağ altta annotate denen kaleme tıklarsam ben bu resim ya da PDF üzerinde istediğim gibi yazıp çizebiliyorum. Yalnız o draw'a basman lazım. Kalem direkt yazmıyor, pencil yazmıyor. Draw'a basman lazım. Orada mesela birinci soru 4'ün ikili permütasyonunu vermiş. Ben hemen onu da size çözeyim. Tabii bu konuyu yapabilmek için de faktöriyeli iyi bilmek gerekiyor. Şuradan biraz da küçük göründü ama biraz büyüteyim ben bunu.
Şurayı ben o layer'a bir basık tutup istediğim yere çekebiliyorum. Buradan da yani kalemden çıkman lazım. Bak o mouse'a gelmen gerekiyor. Yoksa olmaz. Şimdi biraz daha büyüdü. Öğrenci arkadaşımız, değerli öğrencilerimiz bunları bu şekilde biraz daha büyük görecek. Draw'a gelmem lazım. Şu an hala mouse'da yazmıyor. Çünkü Draw'daki o seçeneğe de benim tıklamam gerekecek. Tıklayayım ben oraya. 4 faktör falan filan. Bu kalsın. Evet, farkındaysanız ekranı silmedim. Devam ediyorum. Bak ekranda hala duruyor şu anda. Şimdi buradan aşağıya geldiğimde seçenekler devam ediyor. Hala kalemdeyim. Şurada more seçeneğinde arkadaşlar chat, invite, record dördüncü var ya baştaki. Oradaki disable'a tıklaman lazım. Çünkü öğrencilerin internet bilgisi, Zoom bilgisi bizden iyi olabilir. Bunu disable yapasın ki öğrenci senin kalem kontrolünü sağlamasın. Yani bu program bizi rezil de edebilir, vezir de edebilir. O yüzden onu disable yapalım. Şimdi şu kutucuk istediğin yere çekip götürebiliyorsun. Ben aşağı özellikle çekmişim. Şimdi yukarıda çektim. Şunu şöyle çektik. More. Orada seçenekler beliriyor. İstediğimiz gibi buradan yönlendirebiliriz. Şimdi birkaç ayar daha var ama şu ekrandakini artık gönül rahatlığıyla silmem lazım. Clear diyeceğim. Hepsi all diyeceğiz. Şimdi şöyle bir götürelim. Tekrardan görünüyor zaten. Şimdi ayarlara bir bakalım. Zoom'a ben tekrardan geldim. Settings var sağda. Burası çok önemli. Şu ana ekrandan. En altta da View More Settings. Yani daha fazla ayar. Arkadaşlar dediğim gibi öğrencilerin bilgisi bizden iyi olabilir. Bir sayfaya yönlendirecek seni. Oralardan rahatlıkla çıkabilirsiniz. Sayfa açsın. Orada zaten Sign in with Google var. Kurum zaten onu ayarlamış. Altta da zaten benimki de orada duruyor. Onu girdik. Burada ayar yapacağız. Yani Settings'ten sağdan aşağı doğru öğrencilerin chat yapmasını engelleyeceğiz. İstemiyorsanız tabii. Yani ben ne izin verirse onu yapacağım. Ben chat izin verilme diyeceğim. Öğrenciler kendi içerisinde ve bana chat yapmasınlar. Ben bu chat kısmını kapatacağım. Şurada görünüyor. Aşağı, biraz aşağılardaydı. Burayı kapattım. Uyarı verecek. Ona da turn off diyeceğiz. Yani kapattık. Şimdi bazı ayarlar daha var. Özellikle dediğim gibi öğrencilerin bilgisi bizden iyi olabilir. Bu paylaşıyoruz ya ekran. Uzaktan kontrol edebilir arkadaşlar. Kendi ekranında paylaşmasın. Share screen. Share screen olayına geleceğiz. Onu arıyorum ben şu anda. Evet, gördüm. Kapatmıyoruz. Sakın kapatma yoksa sen de yapamazsın bunu. Host yani ev sahibi yapacak sadece. Host only'den save diyeceğiz. Başka bir ayar yok. Aşağıda ise başka bir yan programla Zoom'u ele geçirebilir senin. O yüzden sıkıntı olmasın. Remote control yani kumanda. Kumandayı da kapatıyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar dersi en güvenli şekilde işleyebiliriz. Saygılar.